Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolmaların şahı olan Hatay'ın şıhılmahşi tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 4-5 adet kabak, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 300 gram kıyma, 1 adet büyük kuru soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 su bardağı haşlanmış nohut, sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, 1 su bardağı su, üzeri için yoğurt, sarımsak. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak kabaklarımızı yıkadık ve çatal yardımıyla kabaklarımıza şekil veriyoruz. Bastıra bastıra. Kabaklarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. İsterseniz kesmeden de yapabilirsiniz. Ardından kabaklarımızın içine oyuyoruz.
Tavamıza yağımızı aldık. Biraz kızınca kabaklarımızı kızartıyoruz. Üzerine birazcık tuz serpiyoruz. Kabaklarımızın her tarafını güzelce kızartıyoruz. Kabaklarımız güzelce kızardıktan sonra başka bir tabağa aldım ve soğumaya bırakıyoruz. Bir tavamıza 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı alıyoruz. 300 gram kıymamızı ilave ediyoruz. Biraz kavurduktan sonra soğanımızı ilave ediyoruz. Karıştırıp güzelce kavuruyoruz. Kıymamızı güzelce kavurduktan sonra baharatlarımızı atıyoruz. Tuzumuzu ve karabiberimizi. Güzelce yediriyoruz. En son olarak bir su bardağı haşlanmış nohutumuzu ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. İç harcımız pişti. Şu anda hazır. Kabaklarımız soğudu. İç harcımız hazır. Şimdi dolmalarımızı doldurmaya başlayabiliriz.
Üzerine sosumuzu yapıyoruz. 1 yemek kaşığı salçamızı aldık. 1 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Birazcık tuz atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kabaklarımızın üzerine sosumuzu ilave ediyoruz. 180 derece fırınımızda 15-20 dakika pişiriyoruz. Dolmalarımızı fırından çıkarttıktan sonra servis tabağına aldım ve üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirdim. Muhteşem bir lezzet oldu. Dolmaların şahı şahılmahşi dolmamız hazır. Herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.